Size bir soru soracağım. Hagi mi, Alex mi, Sergen Yalçın mı?
Ya zor, zor şeyler bunlar ya. Zor sorular bunlar. Herkesin kendi ayrı karakteri var, ayrı oyunu var, ayrı bir futbol yeteneği var. Zamanında da biz de konuşuyoruz. Tümer'le Sergen oynar mı? Ondan önce Şifo Mehmet'le Sergen oynar mı? Ya oynar kardeşim, oynar. Bir şey olmaz. Savunmayı düşünme hocam. Hücumu düşün.
Hocam Hagi mi, Alex mi?
Hagi mi, Alex mi? Ya ikisi de iyi oyuncu bence ya. Çok yorum yapmak zor.
Hangisi? Yorum istemiyorum. Sizce hangisi?
Bence ikisi de iyi oyuncu hocam. İkisi de, hangisi daha faydalı oldu dersen ikisi de çok faydalı oldu abi. O Galatasaray'a çok faydalı oldu. Öbürü Fener'e çok faydalı oldu.
Ya hocam yapma. Şimdi teknik direktör konuşmalarını yapmayın Allah aşkına. Ben size Sergen Yalçın olarak soruyorum. Demediniz mi çıkardım apoletleri, TC kimlik numaram Sergen.
Hocam beni soruyorsan ben kendimi bu kıyaslamanın içine koymuyorum bile zaten.
Ben size soruyorum. Sizce Hagi mi, Alex mi? Farkındayım koymadınız.
Ha, kendimi sokmuyorum yani. Öteki ikisinden bahsediyorsan bilmiyorum yani. İkisi de ya fena oyuncular değil ikisi yani bence. Yetenekli oyuncular.
Fena mı?
Ha.
Nasıl fena oyuncu değil?
Şöyle hocam açıklama yapayım mı? Bu oyuncular açıklama yapayım mı sana?
Ay fena oyuncular. <laughs> Yapın lütfen.
Bu oyuncular Türkiye'den önce nerede oynamışlar?
Bir tanesi Brezilya'da, diğeri de Hagi'nin fena değil ama Barcelona falan öne.
Ne oynamış?
Hocam oynadı Hagi bayağı ya.
Ya hocam geldiğinde Hagi'yi tanıyan mı vardı ya? Kaç kişi tanıyordu yani?
Vardı hocam ya. Hagi vardı.
Hocam Türkiye'deki popülaritesi var mıydı?
Yoktu.
Ondan bahsediyorum.
Ama bu da bir başarı değil mi hocam?
Başarı tabii ya bak konuları ayıralım. Başarısızlıkla ilgili bir şey konuşmuyorum ben. Ama Galatasaray'ın o kadrosunda başarılı oldu hocam. O kadroda. O kadroda. O tarihin belki de en iyi kadrosudur. O kadro.
Ya Hagi'ye Galatasaray çok büyük şey kattı diyorsunuz siz.
Yani aynen öyle diyorum ben. O kadronun meyvesi.
Cevap verecek misiniz peki? Hagi mi, Alex mi? Sergen Yalçın'a soruyorum. Yani politik cevap vermeyin ne olur. Sizce sizin oyuncu, teknik adam olarak baktığınızda hangisi sizce daha büyük oyuncudur?
Zor cevap. Vallahi gerçekten söylüyorum zor cevap. Eğer bir tanesinin daha büyük oyuncu olduğunu söyler yani hissetsem söyleyeceğim. İnan söyleyeceğim ama sanki Hagi bir adım daha önde ya bence.
Öyle mi?
Hagi bir adım önde gibi. Ama Alex de çok başarılı hocam. Fenerbahçe'de neler yaptı yani.
Tabii tabii. Efsane. Çok, çok büyük oyuncu.
Şimdi onu da şimdi sen başarısız hani o ondan daha büyük oyuncu diye.
Onu kastetmedim. O benim haddim değil ben şimdi.
Ha.
Çok büyük isimler bunlar. Camialara mal olmuş isimler.
Tabii tabii.
Ben asla öyle bir kıyaslama için değil ama size göre hangisi daha büyük oyuncu diye size şans.
Zor zor konular.
Bunu bu arada ben Arda Turan'a sordum, Emre Belözoğlu'na, bu yayında herkese sordum konuk ettiğim.
Bence ikisi de büyük oyuncu hocam. İkisi de büyük oyuncu. Ben kıyaslamaya girmem zaten normalde.
Bu arada Galatasaraylılara bir haber vereyim. Bu sezon içerisinde az önce konuştuğumda Hagi'yi de konuk edeceğiz.
Aa.
Görüşüyoruz, konuşuyoruz. İnşallah sezon içerisinde o büyük efsaneyi de burada konuk edeceğiz. Fatih Terim belgeselini seyrettiniz mi?
Hayırlısı olsun diyorum. Yok çok seyredemedim. Henüz seyredemedim yani seyredeceğim. Konuştum orada ben de varım.
Evet. O yüzden sordum size.
Varım evet konuştum.
Program belgeselde konuşup belgesel seyretmediniz ama.
Yok.
Çok iyi, tebrik ediyorum sizi.
Program bitti hocam. Benim soracağım daha sor.
Bence ben bitsin artık bence.
Evet. <laughs> Gerçekten sabaha karşı falan bitireceğiz.
Ya artık başka konulara gireceğiz bundan sonra artık. Futbolun dışına çıkacağız. İşte akşam ne yapalım?
<laughs>
Akşam neredesin? Nereye gidelim? Nerede yemek yiyelim falan geçeceğiz.
Şimdi herkesin size sorduğu soru aynı. Sergen Yalçın'ın bundan sonraki kariyer planlamasında önünde ne var? Ha bu arada Hasan'ı unutmayalım ya. Hasan'ı. Berberimiz. Hasan mesajlar atıp duruyor burada bize.
Ha. Bugün aynı kuaföre gidiyoruz.
Evet.
İkimizi de aynı adam tıraş ediyor. Bugün ikimiz de gittik Hasan'a.
İkimizi de Hasan kesiyor. Evet Hasan. Hasan da çok iyi Beşiktaş'tır bu arada.
Evet, iyi bir Hasan'a da buradan çok sevgiler.
Evet. Hasan'a selam söylüyoruz. Mesaj atıyor. Kendisine söz verdim. Buradan şey yapacağız diye. Çok emeği de var üstümüzde. Sağ olsun, var olsun.
Evet, üstümüzde emeği olduğu doğru yani.
Tabii işte bu hocam üstümüzdeki emek bu yani. Ama az emek değil bu yani. Zanaat.
Son olarak bundan sonraki ben ne yapacağımı söyleyeyim.
Herkes sizin ne yapacağınızı merak ediyor. Kafanızda nasıl bir planlama var?
Şöyle hemen söyleyeyim, hemen söyleyeyim, hemen söyleyeyim.
Nasıl bir kariyer planlaması var? Bu sezonu böyle dinlenerek mi geçireceksiniz? Çünkü
Şimdi bizim işimizde zaten dinlenmek çok doğal bir şey. Çalışmadığın zaman dinleniyorsun. Ama önümüze eğer iyi bir proje gelirse, yani çalışabileceğimize inandığımız, başarılı olabileceğimize inandığımız bir proje gelirse tabii ki çalışmak istiyoruz. Ama çalışmış olmak için de çalışmak istemiyoruz.
şey bir artık biraz daha şey küçültüyor mu seçenekleri?
Tabii seçenekler çok.
Şimdi yani şampiyonluk ya Beşiktaş'ta büyük bir camiada hatta 3 kupa birden aldınız yani.
Tabii tabii tabii. Evet.
Bundan sonrası biraz daha artık sizin için şey sıklaşıyor mu? Yani beğenmek ne bileyim tercihlerde daha seçici oluyorsunuz herhalde.
Ya yani tabii tabii. Ya öyle demeyelim ama tabii ki çok seçici davranmak zorundayız artık. Yani çalışmış olmak için çalışamayız. Eskiden mesela biz hep küme düşmede oynayan takımları en can alıcı yerlerde alıp orada çok büyük başarılar biz elde ettik. Bunlar görünmedi ama ben bu benim iş ahlakımı, mesleğimi, atıyorum iş disiplinimi yargılayan, bilerek bu haberleri yapan arkadaşlara şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Bunu yapan, itibarsızlaştırmaya çalışan arkadaşlara şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Benim Anadolu'da aldığım takımları nerede aldığıma, nerede bıraktığıma, ne oynattığıma bir bakın. Ve çok öğrenmek istiyorsanız da Anadolu'da çalıştığım takımları, bak Beşiktaş'tan bahsetmiyorum. Konya, Alanya, Sivas, Kayseri, Malatya çalıştım, arayın, bir sorun. Öğrenin. Deyin ki hocanın çalışma sistemi nasıl? Hoca nasıl çalışıyor? Hocanın ekibi nasıl çalışıyor? Hocanın iş ahlakı nasıl? Ekibi nasıl? Sorun, öğrenin. Ondan sonra televizyonda konuşun. Böyle asparagas haberler de yapmayın bir daha.